Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala hamdü sena, onun bütün peygamberlerine salatu selam olsun. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, yapacağımız konu, işleyeceğimiz sohbet Allah'ın izniyle Ed-Duhan suresi. Ed-Duhan suresinin sırları, fazileti ve havvası hakkında olacaktır. Duhan suresini Peygamber aleyhissalatu vesselamın Tirmizi hadisiyle gelen bir rivayette kim cuma akşamı 3 defa okursa Allah ona cennette bir köşk bina eder ve aynı şekilde başka bir rivayette kim onu cuma günü okursa sabaha kadar, yani cuma akşamı okursa sabaha kadar 70 melek istiğfar eder. Başka bir rivayette ise 70.000 melek olarak geçiyor. Ve bunun birçok havvası ve sırları var. Özellikle evinde huzursuzluk olan insanlar, kardeşler arasında, eşler arasında, akrabalar, komşular arasında Duhan suresi, Ed-Duhan suresi 41 gün boyunca her gün 21 defa okunup bir bardak suya, yemeğe veya meyveye nefes edilirse o sudan veya meyveden, yemekten arası dargın, düşmanlık olan insanlara 41 gün boyunca yedirilip içirilirse Allah'ın izniyle aralarında muhabbet hasıl olur ve aralarındaki düşmanlık, kin, haset ortadan kalkar. Aynı şekilde Ed-Duhan suresi evinde gitmiş eşler için 72 gün boyunca her gün su üzerine günlük 41 defa okunursa ve kendilerine içirilirse, eğer kendilerine içirilme imkanları yoksa giden eşlerin elbiselerin üzerine yazılıp ve bir kavanozun içine koyulacak ve kapağı kapalı tutulacak. Kavanozun içine koymadan evvel 72 gün boyunca her gün O kavanozu kapağını açacak, o elbisenin üzerine 41 defa okuyup nefes edecek ve kapağını kapatacaktır. Eğer içirilme durumu olursa daha etkili olur. Herhangi bir sebze, meyve, yani yeme içme yoluyla içirilirse Allah'ın izniyle o eşler birbirlerine geri döner ve aradaki soğukluk kalkar. Eğer elbiseleri yoksa Duhan suresi aynı şekilde misk ve amberle yazılıp bir kağıt üzerine misk ve amberle yazılıp ve üzerine de o kağıdın üzerine de 41 defa okuyup nefes edilirse o kağıdı da bir cam kavanozun içine koyup kapağını sıkıca kapatacak ve üzerine de 41 felak ve 41 nas okuyacak. Kimsesiz, yani oturulmayan bir virahaneye ya da bir mezara, bir mezarlığın yanına defnedilirse Allah'ın izniyle o eşler birbirlerine geri dönecekler. Ve aynı şekilde yeni yetişmiş çocuklar için ağlayan, sürekli huzursuzluk yapanlar ve kardeşleriyle anlaşmayan kardeşler arasını daha iyi tutmak için 21 gün boyunca her gün 11 defa okuyup onların üzerine nefes edilirse ya da bir suya nefes edilip o su kardeşlere içirilirse Allah'ın izniyle onların sıkıntısı kalmaz. Birbirleriyle iyi geçinirler. Ve aynı şekilde komşu, akraba arasında bir soğukluk, bir düşmanlık varsa veya yabancı bir kişiyle bir düşmanlık varsa Ed-Duhan suresi 41 gün boyunca her gün 21 defa onların niyetine okunursa Allah'ın izniyle onların arandaki düşmanlık, buz, nefret kalkar. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Bizi şu an takip eden, izleyen takipçilerimiz cümleten hoş geldiniz. Yayına katılım sağladığınız için teşekkür ederim. Allah razı olsun değerli kardeşlerim. Duhan suresinin birçok sırları var. Özellikle Duhan suresinin huddamıyla irtibat kurmak için değerli kardeşlerim, Duhan suresini bir ceylan derisi üzerine yazılır misk ve amberle. Ve bu da bulunduğu odanın içinde bir hafta boyunca Duhan suresini her gün 41 defa okuyacak ve o ceylan derisini ise üzerine elbise niyetine taşıyacaktır. Yani bedenine bir yere bağlayacak.
Ve bir hafta riyazetle oruç tutacak. Hayvanattan çıkan hiçbir şey yemeyecek, tüketmeyecek. Sadece yeşillik ve su kullanacak. Bulabiliyorsa sadece hurma ve zemzem suyu. Bulamıyorsa su ve yeşillik. Bunun dışında ekmek dahi kullanmayacak. Ve bunun yanında Duhan suresini bir yüzüğe nakşedilip parmağında taşıyıp 21 gün boyunca oruç tutulursa ve her gün de 121 Duhan suresi okursa ve halvete, riyazete girilirse Allah'ın izniyle 21 günün sonunda o huddam kendisiyle iletişime geçer ve onun isteklerini ve hacetlerini yerine getirir. Evet kıymetli takipçilerimiz, cümleten hoş geldiniz. Duhan suresinin birçok sırları, faziletleri mevcuttur. Günlük olarak adet haline getirenler en az 3 defa, en az 3 defa okuyanlar hayatları boyunca asla fakirlik çekmezler ve asla hayatlarında huzursuzluk, aksilikler, kaza, beladan korunmuş olurlar. Her gün okuyan malı, mülkü, ailesi Allah'ın himayesine girer. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim. Bu konuda Rabbim sizden de razı olsun. Naime Akbaş kardeşimiz, hoş geldiniz. Duhan suresinin diğer bir sırrını da söyleyip Allah'ın izniyle yayını noktalayacağız. Duhan suresi kişi, değerli kardeşlerim, 3 defa ard arda misk ve amberle yazıp başında veya pazusunda bağlayıp taşırsa ve her gün de 41 defa okuyup bir bardak suya nefes edilirse çok acayip sırlara nail olur. Yani insanların görmediği şeyleri görmeye başlayacak. Ve bu da astral seyahat dediğimiz birinci basamağın ilk girişidir. Kapı değil, kapı çok uzaktır. Birinci basamağın ilk basamağına giriş yapmış olur. Ama burada ne yapacak? Kesinlikle namazlarını kazaya bırakmayacak.
Hayvanattan çıkan hiçbir şeyi tüketmeyecek. Buna istediği kadar devam etsin. Bunun en azami süresi 121 gün. Ve bu şekilde gece namazını da kılarsa, gece namazına kalktığı zaman arkasında 11 Ed-Duhan suresini de okuyup bir sürahi suya nefes edip temiz bir leğen içinde onunla banyo yaparsa ve o suyu da temiz bir yere dökerse, bu şekilde devam ederse 121 gün boyunca Allah'ın izniyle keşfi keramet dediğimiz kapılar kendisine yavaş yavaş açılacaktır. Naime Akbaş, Rabbim İnşallah biiznillahü teala aranızdaki husumeti, kırgınlığı ortadan kaldırır. Okurken kişinin ismi ve anne ismi, işte filan kes, oğlu filan kes, ya Rabbi niyetine okuyorum. O şekilde okuyun. Şimdi sadece Mehmet derseniz hangi Mehmet? Onun için okurken kişinin anne ismiyle hitap, Ya Rabbi şu kişinin oğlunun aramızdaki olan husumetten, dargınlıktan dolayı bunu okuyorum, niyetimi kabul eyle diye başlayın. Aleyküm selam Mehmet kardeşimiz, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Biiznillahü Teala elimizdeki Sirrul Beyanul Keşif kitabının birkaç bölümündeyiz şu an. Şu an size şimdiye kadar hiç okumadığımız, anlatmadığımız birçok bölümleri var. Kitap bitmesi seneler alır. Biz bunu her gün yarım sayfa, bazen yarım sayfanın çeyreğini anlatıyoruz. Çünkü konular çok önemli. Tercüme edip size anlatıyoruz. Biiznillahü Teala en son baktım birkaç çok önemli konular var içinde. O konular da zamanla sizler de buradan paylaşacağız. Değerli kardeşlerim, şeyhimize aldığımız kitap el yazma kitabıdır. Bu kitabın üzerinde herhangi bir yazar veya kişi ismi yok ama sadece şeyhimize aldığımız en ufağını söyleyeyim. En ufak sırrı. Bu kitap tamamen Abdülkadir Geylani'nin mahiyetinde sırların ve ayetlerin, surelerin ve duaların, vefk ve tılsımların hangi kapıları açtığını kendi keşif kerameti yoluyla çıkarak yazmış bunu. Ama bunun için sağlam bir rivayet var mı derseniz hayır. Sadece şeyhimize bize anlatılan budur. Kitap el yazmadır. Çok eski bir kitap. Bu kitabı derseniz piyasada var mı? Piyasada aynı benzerini çok aradık. Aynı benzerini çok aradık. Gerçekten var mı? Sadece karşılaştırma amaçlı İçerindeki bilgiler farklı bir kopyası varsa aynı mı değil mi diye aradık ama piyasada bunu bulamadık. Elimizdeki bu kitabı elimize geldiği kadarıyla içindeki sırları, hatem ve tılsımları en güzel şekilde tercüme edip sizlerle paylaşıyoruz. İşin ehli olmak çok önemli. Sadece kitap önemli değil. İşin ehli olduğunuz zaman size sadece bu konuda bir sır vereceğim. Besmele ile yola çıkarsanız, işin ehli olursanız bakın, helal haram dairesine dikkat ederseniz, giyim kuşama, ibadetlere, özellikle farz namazı kaçıran bir insanın riyazete girip keşfin açılması mümkün değil. Kaza namazlarını bitirecektir. Kul hakkıyla ödeşecektir. Yani helalleşecektir. Bunları bitirdikten sonra o insan için ilk pencere açılır. Onun için öncelikle takvadır, riyazettir, helal ve haram lokmaya dikkat etmektir ve üzerindeki kul hakkıyla helalleşmek ve ödeşmektir. Bunu yapmayan bir insan Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın dizinde otursa da, ders alsa da onun alacağı anahtar hiçbir kapıyı açmaz. Öncelikle takva. Takva çok önemli. Bu dört şeyi yapmamız lazım. Helal ve haram. Kul hakkıyla helalleşmek ve ödeşmek. Farz namazlarını kesinlikle hiçbir şekilde kazaya bırakmayacak ve kaza namazları da olmayacak. Ve günlük zikirleri, esmaları ve gece namazını ihmal etmeyecek. Biz sadece kendimiz şahit olduğumuz bir hadise. Besmele-i Şerif günlük 1313 defa okuyup bir bardak suya nefes edin ve o sudan için. Ama Besmele'nin bütün manalarıyla amel edin. Amel etmezseniz okumanız bir fayda vermez size. Bakın bu çok önemli. Bir insanın içi tertemiz cam gibi olacak. Kalbi cam gibi olmasa onun Evliyaullah keşfi keramet yolunda Havva sırlarına vakıf olması %-0'dır. Geriye gider. Hiçbir şekilde adım atması, ilerlemesi mümkün değil. Kalbini bütün kötülüklerden temizleyecektir. Şeytanın girdiği damarları, vesvese yolları hepsini kapatacaktır. Bunları yapmadan okuma hiçbir fayda sağlamıyor. Evliyaullah'ın yanına bir mübarek geliyor. Diyor ki benim çocuğum cüzzamlıdır.
Aynı şekilde buna okumanızı tavsiye bir beyanattan bulunuyor. Mürşid-i Kamil buna okuyor ve cüzzam hastalığı 3 ay içinde tamamen temizleniyor. Ve bu Evliyaullah o sene içinde vefat ediyor. Ve bu kardeşimizin aynı sene içinde bir kız çocuğu tekrar dünyaya geliyor. O da aynen büyüdüğü zaman vücudunda yine cüzzamlık belirtileri var. Ve o Evliyaullah'ın makamında oturan halifesine gidiyor. İşte efendim zamanında bu evladım cüzzamlıydı. Sizin mürşidiniz okudu ve hastalığı geçti. Siz de buna okusanız geçer mi? Oradaki oturan halife yani Mürşid-i Kamil'in velisi oradan oturup o cüzzamlı hastaya okuyor. Arada aylar geçmesine rağmen hiçbir şifa eseri görünmüyor. Ve bu kardeşimiz tekrar o halifenin yanına geliyor. Üstadım, durum böyleyken böyle. Hiçbir ilerleme olmadı. Ama sizin halifeniz benim şu evladıma okuduktan sonra hastalığında eser kalmadı. Ama sizin okumanız hiçbir fayda olmadı. Oradaki oturan veli zat, evet, okuyan metin aynı metin, okuyan dua aynı dua, lafız aynı lafız ama dil aynı dil değil, beden aynı beden değil, kalp aynı kalp değil. Allah sizden razı olsun. Bende olan bir hata, günah olduğu için benim okumam sizin evladınıza tesir etmedi. Siz benim bu hatamı bana ayna gibi tuttunuz ve gösterdiniz. Bedenimde ya haram bir lokma var ya da kalbimde bir hastalık var. Ben bunu düzeltmedikçe artık bu işin içinde hiç kimseye şifa niyetiyle okumayacağım der. Bazen bir zat bile sıradan normal bir insanda büyük bir ders ve ibret alabilir. Evet değerli kardeşim. Naime Akbaş kardeşimiz Celcelutiye duası orijinali nüshasını bulursanız okuyun. Ama piyasada olan ya 18 ya da 20 beyitlikten oluşuyor ama orijinali 24 beyitten oluşuyor. 24 beyitini bulursanız ama orijinali bakın tahrif edilmişi, harflerin yerini değiştirmişler, birçok oynama yapmışlar. Celcelutiye duasının orijinali bulursanız okuyun. Sırrına vakıf olursunuz Allah'ın izniyle.
Sevim Cihan kardeşimiz, gayretiniz güzel. Bu şekilde namazınızı kılın. Rabbim inşallah o namazını kılarken bize de dua edin. Allah'ın izni ve keremiyle burada yayınımızı noktalıyoruz. Allah'a emanet olun. Rabbim bizi ehli takva, salihlerden, velilerden, iyilerden eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam Beki. Beki kardeşimiz, Mahsuni anne Habibe çok rica ediyorum. Konu nedir anlamadım. Eğer bakım konusuysa akşam yayında belirtebilirsiniz. Şu an vaktimiz çok dar çünkü bakım yayını da değil. Yayın bir nevi karışmasın. Mahsuni anne Habibe çok rica ediyorum. Tam olarak konuyu anlamadım. Biiznillah Teala akşam yatsı namazından sonra konuyu bir belirtin. Konu tam net bir şekilde yazabilirseniz dua ise onun için bir dua yaparız. Allah'a emanet olun. Amin. Biiznillah Teala deli kardeşim. Her namazda biiznillah Teala. Mahsuni kardeşimize her namazımızda bütün müminlere dua edeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.